Söğüt'e geldik saat bir gibi ya bir on beş gibi. Ee, şimdi çok güzel bir sahile geldik. Burada Octopus Restoran diye bir restoranın iskelesi var. Ee, biz biraz acemi olduğumuz için e, bağlanma ihtiyacı hissediyoruz. <laughs> Onun için iskeleye bağlanmayı yine tercih ettik. Burada işte iskeleye bağlandık. Ondan sonra bir şeyde e, koyun diğer taraflarında e, kıçtan kara olmuş tekneler de var. Ee, işte birkaç teknede buradayız. Ama bir günlük bize yer verdiler. Başka yer vermeyeceklermiş. Yarın çok e, rezervasyonlar varmış. Bayram nedeniyle full dolularmış. Yani her yer böyle full dolu. Biz de Cevat Bey'i bekliyoruz. Cevat Bey gelecek de biz de ona göre yer bulacağız diye düşünüyoruz. Bize yer bulacak. Buraların e, şeyi o. E, profesyoneli o. on senedir buralarda geziyor. Bulsun yer. <laughs> Bekliyoruz yani. Cevat, duyuyorsun değil mi beni? <laughs> Böyle çok güzel bir yer. Bir de işte e, şöyle bir balıkçı barınağı gibi bir yerleri var. Bu balıkçı barınağında da e, bir iki tekne bağlamış ama fazla yerleri olduğunu düşünmüyorum. Keçibükü de diyorlarmış buraya. Çok güzel bir yer. Böyle bir limana geldik. En az bir gün buradayız. Belki bir iki günde olabilir. Ondan sonra bakacağız zaten nereye gideceğimize.